Bugün Lüleburgaz Çiftlikköy'de Fikret Ayır kardeşimizin çiftliğindeyiz. Onun kangallarını göstereceğiz. Ee, bu köpek Mercedes S S'in e, oğlu. İsmi neydi?
Reis.
İsmi Reis. Ee, Reis ka- ne kadarlık? Kaç aylık?
yirmi iki aylık.
yirmi iki aylık. Yani henüz yeni genç bir e, yetenek. Enik diyelim yani piyasa tabiriyle.
Maşallah.
Evet. Yetenekli bir hayvan. Ee, sürüye de gidiyor. Ee, evet.
Burada hayvanları var, onları korumak.
Daha çok e, korumaya şey yapıyor ama sürüye de gidiyor yaz dönemlerinde. Yetenekli hayvanlar. Bunun bir kardeşi daha var burada. Şimdi onu da göstereceğiz. Evet.
Maşallah şöyle bir yürüyüşüne falan bir bakalım.
Evet, evet, evet.
Reis.
Kuyruk olarak, yapı olarak gayet güzel.
Gel oğlum. Reis.
Maşallah maşallah.
Maşallah var.
Gel oğlum.
Evet.
Güzel. Güle güle besle.
Diğer eniğimiz bu da bu.
Burada da var iki tane bak köpekler. Bu siyah olana ne demiştin Fiko?
Terrier o, Jack Terrier.
Ha. Bunlar bıyıklı mı oluyordu, böyle bıyıksız mı?
Yok, bıyıksız da e, bu biraz daha tüysüz. Normalde biraz daha tüylü oluyor. Bu daha tüysüz olanları.
Bunu, bunlar domuza mı güzel gidiyorlar?
Domuza da gidiyorlar.
Evet. Enik <laughs>
Yani
Çok cesaretli oluyor diyorlar bunlara.
oynuyorlar.
çok çok cesurlar maşallah.
Bak oyuncular.
Dişisi zaten öldü. Dişisi de vardı. Tedavi yaptık ama öldü. Yavrularıyla beraber hep öldü.
Aa.
Hayır, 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 hayır.
Dur, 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 tamam. Tamam.
Gel, gel, gel.
Hayır yapma. O şakadan
Gel.
Yani şey,
Sakin.
kaka oldu.
buradaki görevi ne şimdi bunun?
Yani biz onu hobi amaçlı besliyoruz. Yani ava falan götürdüğümüz yok ama yani köpek aynen.
Çok korumacı oluyormuş onlar.
Fare falan fare falan hiç barındırmıyor.
Çok uyanık oluyorlarmış.
Bu diğeri enik neyin eniği?
Diğeri de o da Mercedes'in kızından çıkma. Yani Mercedes'in torunu, Esin kızından çıkma bu.
Hmm. Yani bunun şu diğer erkeğin kız kardeşinden olma.
Tabii. Kız aynen.
Babası kim bunun?
Baba, baba nereden?
Baba onun e, o da ancıların karaya dayanıyor onun babasının soyu.
Kaç aylık o?
Hmm, zaten.
Bu da sekiz aylık falan.
Maşallah.
Maşallah güzel.
Yapısı güzel.
Burada da bir köpek var. Fiko.
Bunu e, atmışlar. Atınca bizim köyde geziyordu bu hayvan. Çok zayıftı, bitkin bir haldeydi. Hatta yürümeye takati yoktu. Biz de aldık, besledik. İşte biraz
Köpe- köpek sever olduğu için, bu işlere ilgisi olduğu için değil mi?
biraz şekle geldi. Yani koyuna moyuna giderse göndereceğiz.
Evet. Sahip sahiplendi. Evet. Bu da reisin kar, e, kardeşi. Çatlı. Bu da Mercedes soyuna dayanıyor. Mercedes.
Çok güzel. Bu Mercedes'lere daha çok benziyor Fiko.
Evet, burnundaki çakallıktan da benziyor birazcık.
Kasası masası çok güzel.
Aynen. Mercedes S'in e, kızından olma değil mi?
Esin Özoğlu bu.
Özoğlu. Ha, anne?
Anne ancıların karanın
Kara. Ha, o zaman daha kanatlı daha da şey.
torunu oluyor anne. Ancıların karanın torunu oluyor.
Hem, hem Mercedes var hem hancıların kara var.
Tabii hem ancıların kara.
Oo, çok güzel bir kanatlı var hayvanın. Evet.
Aman aman. Oyuncu da biraz öyle mi?
Evet. <laughs>
Oynuyor canım.
Şöyle bir dikelsin bakayım Fiko.
Gel.
Hani
Hani oğlum?
Evet maşallah maşallah maşallah, çatlıya bak. Çatlı oğlum oğlum maşallah maşallah maşallah.
Gel gel gel.
Evet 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 kokluyor bak.
Çatlı.
Maşallah maşallah. Diğer diğer hayvanların kokusunu alıyor şu anda. Genetik olarak köpekler kokudan besleniyor. Evet. Şu dişileri bir de yapalım.
şu arkadaki köpeği çekelim mi? Şu kahverengi olan.
Şu al köpeği.
Gel.
Evet. Onun cinsine ne demiştik?
Aras. Bu Drakter.
Dra Draster.
Ne?
Drakter. Bu köpek her türlü avı, avı yapar.
Öyle mi?
Bütün avlara gider yani.
Tavşan, domuz,
Maşallah.
Fark etmez. Bunu hangi, hangi ava götürmek
Maşallah.
çulluk.
istersen her, her ava uyar yani bu köpek. Hiç bunda sıkıntı olmaz yani.
Öyle mi?
Çok güzel.
Bir de e, aport yani alıp getirme kabiliyeti daha yüksek. Suyun içine ördek düşsün fark etmez.
Sakalı var bunun biraz herhalde.
Var. Bunlar zaten sakallı.
Ee, sözü dinlenir o zaman.
Tabii.
Ha, sak sakallı olduğuna göre.
O da söz dinler ama.
<laughs> Evet, sözü dinler.
Çok söz, söz dinler yani. Bu bunlar yani emre hep itaat ederler yani.
Maşallah. Çok iyi.
Üstündeki beyaz yaşlı olduğu için mi tüyler?
Yok, kırçıllı öyle şeyi.
Ha, cins yani.
Renk, renk cinsi öyle.
Bunlar kahverengi kırçıl ya düz kahve olabiliyor. Siyah, düz siyah olabiliyor ya da siyah kırçıl oluyor.
Evet.
Şöyle göstereyim de. Renklere bir bakın. Ee, kahverengi postun üstünde beyaz tüyler var.
Evet.
Sakalını da bir yakından gösterebilir misin?
Bu da üç yaşında.
Sakalı da böyle. <laughs>
Evet.
Bayağı sakalı var ya.
Aynen.
Bak.
Sana da alışık ha Fiko bayağı.
Alışık ya.
Evet.
Bir de dişilere bakalım.
Es. Esin keyfi yerinde yalnız ha çatlının.
Oh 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 maşallah.
Çatlıydı değil mi bu?
Çatlı maşallah.
Evet, sen bir tutabilirsen biz de kafesleri çekelim.
Evet.
Kafestekiler de dişiler değil mi?
Bu işte ancıların karının torunu oluyor bu. Bozo'nun kızı.
Hmm. Bozo'nun kızı mı?
Çer Çerke Çerkez köylü Bozo'nun, şampiyon Bozo'nun, eski şampiyonlardan Bozo'nun kızı.
Bozo'nun kızı.
Öz kızı.
Bu da onlar e, şey el...
O da onun kızı.
Tabii o zaman Marmara şampiyonu.
Bu da, bu da onu, bu da onun kızı.
Yanındaki de onun kızı değil mi?
Evet.
Bu Çatlı'nın
Babası da S. Mars.
Eniklerin de babası bu değil mi? Şey anası bu.
tabii. Çatlı'nın kız kardeşi.
Ha, kız kardeşi mi bu?
Evet.
İkisi kardeş yani şu anda.
Evet, bunlar kardeş.
Tabii bu ikisi kardeş.
O da kardeş.
Bizim, bizim köpeklerin kız kardeşi işte bu.
Maşallah ya. Ha, anladım.
Şeyin yani annesi babası kardeşi.
Çok güzel.
Lastik gibi maşallah.
Çok çok enerjik maşallah.
Kızım.
Bu da eski kızı yani bir yandan.
Evet. Aman aman aman. <laughs>
<laughs> Oyun, oyun istiyor.
Bu kızım.
Genç hayvan olunca maşallah.
Evet.
Köpek sevgisi böyle bir şey işte.
Evet evet. Mahir Başkan. Evet, sende de bayağı bir köpek var.
Ma Mayra.
Merhaba.
Köpek se köpek sevgili Mahir Bey buraya da bize misafir oldu. Eşlik etti.
Evet.
Ko komşu komşu köyden, Karıştıran'dan bir çiftlik köye.
Ya zaten bizim ırklarımız aşağı yukarı hepsi birbirine e, aynı aynı.
Yakın. Evet. Evet.
Çok güzel dişi yalnız, arkası falan.
Maşallah.
Maşallah.
Damızlık olarak bıraktık bunu da.
Bunu damızlık olarak koymuş. Evet. Evet.
Soyunu devam ettirsin diye. Bunu da şimdi şampiyon deli yüreğe çek, deli yüreğe çektik.
Nasip olursa yavrularını alacağız.
İnşallah inşallah. Ne, ne kadar oldu?
yirmi gün falan oldu herhalde. on beş yirmi gün civarı.
Var, var tutmuş.
İnşallah tutar tutar.
Evet.
İnşallah şey var zaten biraz bak sarkıtmış aşağılara.
Yani
Çok enerjik maşallah. Deli Yürek de öyle, bu da öyle. Kıpır kıpırlar. Bir de şurada bir köpek var.
Tamam hadi ona doğru da gidelim.
Yukarıda.
Şurada yatan bir köpek daha var.
Yukarıda.
Onu da çekelim. Evet, burada da güzel bir köpek var.
Evet. Bu Reşolardan.
Bu da Reşolardan. Bunun adı Paşa.
Denizli Reşolardan. Eski şampiyonlardan Reşo var. Onun e, torunlarından diyelim.
Torunu. Bu da Paşa.
İs, is, ismi Paşa.
Şöyle el karışını bir koy bakayım.
Ha.
Beline falan.
Evet.
Şöyle koyayım.
Abi ne kadar kalın ya maşallah.
Ka- kalın.
Bu köpek de on üç aylık.
Evet.
seksen üç santim civarlarında, seksen iki seksen üç. Ee, bu da bir tarafı Candar, bir tarafı şampiyon Reşo'nun işte torunu.
Bu da bir şey bulmuş götürüyor baksana. Ay maşallah maşallah.
Bu da Reşo'lardan başkana çok benziyor zaten.
Başkana çok benziyor.
Onu da çok anlıyor ve onun çok kalın.
Be, be, Beton'un değil mi? Beton'un oğlu.
Gaziantep'li Beton'un oğlu.
Gaziantep'li.
Tabii.
Beton'un o.
Şampiyon Reşo'nun torunu.
Aa, evet.
Anne tarafı da Candar'ın torunu.
Güzel. Güzel.
Candar Ağa'nın.
Çok güzel bir inek ya. Çok benziyor. Reşo tarafına çok benziyor.
Evet.
Evet.
Bu çok e, yüz tamamen o tarafa andırıyor yani.
Evet.
Bakalım.
Kasa, yapı, aynen.
Kalınlığı da onlara benziyor zaten.
Aynı aynı başkan gibi ya. Çok maşallah var. Bu köpeğimiz de e, George'lardan bu e, Raskol'ün e, yavrusu. E, Junior Raskon. Şampiyon Deviren, şampiyon Karayılan'ın e, baba bir, anne ayrı kardeşi oluyor. E, sahalarda bilinen bir köpeğimiz.
Şöyle bir yürüt. Yürüt.
Kan, kan hattı, kan hattı çok sağlam.
Bu tarafa doğru.
E, yani Fikret kardeşimiz de şu anda bulunuyor. Yeni aldı bunu. Çok enerjik bir hayvan.
Bize doğru çevir.
Evet. Oğlum.
Maşallah. Çok hırslı da ya.
Oğlum. Çok hırslı, çok. Çok hırslı, çok neşeli bir hayvan. Enerjisi fazla. Zaten bütün ailede e, bütün hepsi şey yani heyecanlı hayvanlar. Hem babadan hem e, kardeşlerinden şampiyon bilinen bir köpek. E, güzel bir hayvan. Genç, üç buçuk yaşında, dört yaşında işte. E, tüm kanatlıyla kendi kalitesini gösteriyor. Yaklaşık seksen dört santim ebatlarında. yetmiş beş kilo bandında. Evet.
Aferin. Koy.
Evet.
Şöyle bu tarafa doğru yürütelim. Köpek bizim tarafımızda olsun. Aynen öyle.
Evet.
Evet.
Tamam, yerine bağlayalım.
Tamam.
Güle güle besleyin.
Tamam. Güle güle besleyin.
Teşekkür ederim.
Tamam. Bugün de e, büyük karıştıranlar, Lüleburgaz Büyük Karıştıran'da Mahir Sönmez'in çiftliğindeyiz. Bu enikler e, Baba Dozer. Birazdan arabada videoda e, videoya ekleyeceğiz. E, kendini göstereceğiz. Bunlar hepsi e, kovboylardan dozer soyu. Memati de onların abisi bir önceki batımdan. dokuz buçuk aylık. E, çok sallı bir köpek.
Bu da e, Denizli'den Reşo'nun öz torunu. Gaziantep'teki olan Betonluoğlu.
Evet.
Şu anda tam on üç aylık. E, geçen biraz rahatsızlandı, ondan biraz zayıfladı bu aralar. E,
Çift, çift mahmuz. Böyle zaten bütün yüz hatlarıyla şeyi gösteriyor. Reşoları gösteriyor yani.
Evet evet.
evet, zaten babasının aşağı yukarı neredeyse kopyası gibi bir şey.
Evet.
Aynen, şöyle bir yürütebilirsek çok güzel olur. Bunun boyu da kaç santimdi Mahir abi?
seksen dört seksen beş var herhalde.
Fazla fazla.
Var var.
seksen altı var yani, rahat var. Evet. Tüm hatlarıyla tam bir reşo.
Şöyle bir kapıya doğru bir götür istersen abi.
Denizli bölgesinin meşhur köpeklerinden. Evet, arabada dozeri gördüğü için dozere yükleniyor.
Özel.
Maşallah çok güzel enik ya.
Çok güzel maşallah. Evet.
Bir de hasta hali yani.
Aferin. Evet. Cesur bak, hiç hastayım mustayım demiyor. Cesur maşallah hemen.
Aferin Reşo.
Evet. Dozeri göstereyim. En, eniklerin babası e, dozeri de e, videoya eklemek istiyoruz.
Görünüyor mu dozer oradan?
Ben bunu çekeyim yani.
Tamam.
Tamam.
Tam bir boğa.
Dozer.
Gerçekten tam bir boğa.
Aferin dozerime. Yavaş, sakin. Sakin, sakin. Oğlum tamam, tamam oğlum. Tamam, tamam.
Güzel. İstanbul'un boğası diyor uyuyoruz kendisini. Gerçekten tam bir boğa.
Ay maşallah.
Kaslarıyla, kafa yapısıyla böyle kocaman bir kafası var.
Gibi yapayım nasıl?
Evet.
<laughs> Tamam.
Çok hareketli, çok maşallah.
Evet, çiftliğe geri dönelim.
Dozere bak sen dozere. Ay yavrum.
Bu değil mi?
Tam fotokopi aynen.